Hepinize merhaba kankalarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben Çağatay, kanalıma hoş geldiniz. Ee, devasa rotamızda bugün e, Mercedes'e devam ediyoruz. Yine yağmur son şiddetiyle yağıyor. Hiç durmadı zaten. Aracımızda biraz hasarlar var. yirmi iki yirmi dört saat mi neydi bu yol? Zaten iki günde tamamlayabildim. Yani iki video şeklinde gelecek. Yani part bir, part iki gibi de düşünebilirsiniz. D L C'ler, haritalar falan alacağım da çok kararsız kaldım. Ya bir de şu direksiyonlara baktım. Ay, sinyal yanıyormuş. Direksiyonlara baktım, otuz bin liralar, otuz beş bin lira, bu ne baba ya? Fukaranın çocuğu yani hiç E T S iki oynamasın ha. Vallahi oynamasın yani. Şu hareketleri var ya, Scania'da Allah'tan yapmadık. Hızlı bir şekilde bunu teslim edip arabayı servise götürürüm diye planlıyorum. Şoförümüzün uykusu pek yok. Arabamızda yakıt da var. Ya bunun bazı şeyleri var, özellikleri var. Aktifleştirdiğimizde adaptif sürüş kontrolü, ıvırı zıvırı, araba kendi gidiyor. Ama çok sıkıntı. Bazen bir kafayı yedi mi direkt yani takladasınız. Çok tehlikeli. Ben hayatımda hiç kimseyi böyle güzel sollamamışımdır. Ama bu da sağlamak oldu biraz. Böyle biraz korkutuyor. Aklını aldım o karavanda. Tatile gidiyormuş. Huzura koşuyor ya, al sana huzur. Öf be. Yine sağlam kazadan yırttık ha. Rotardar sayesinde valla sağlam kazadan yırttım.
Ha, ara gaz veriyor. Ara gaz demişim işte. Anlayın siz. Havalı korna. Çok aşırı uykum var baba ya. Allah billah. Kusura bakmayın. Valorant yayınından çıktım. Dorse yüzde beş oldu. Şu yağmuru artık bir kapatayım ya. Oyunu kapatacağı yok yani. yüzde elli beşti ama. Sıfıra getirmezsen herhalde yağmur hiçbir zaman dinmiyor bu oyunda. Nasıl bak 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 bak. Scania sayesinde alıştık. Tırı tekere de getirmiyoruz. Hmm. Bu sıfırlama nerede? Heh. Kaldı yedi saat, vallahi kaza yaparım diye korkuyorum. Sollar mıyız buradan? İyi.
Eee, var istesek yapamayız. Diyeceğim, istedik yaptık. Ya bazı yerlerde böyle çok saçma kazalar yapıyorum ama bazı yerlerde bak yağmur hala dinmedi. Bak hala dinmedi yağmur. Hala dinmedi hala. Abi sıfıra getireceğim bakayım ya. Çok gıcık edici yani. Ara sıra yağsın hani. Ara sıra yağsın diyor mu? Yol tutuşu sıfır. <laughs> Yağmur sıfır hala da dinmiyor arkadaşlar. Hadi bakalım yani şaka gibi ya, yemin ederim şaka gibi. Yağmuru imkansızlaştırdım. Ama ona rağmen yağmurumuz hiçbir türlü din-, dinmedi, dinmeyecek. Sanki böyle açar gibi oldu ama. Çıkmasam hayatından bir köşede kalsam. yedi saat kaldı yolumuza. Sanki biraz yakın gibi yani sol ayna çok yakın gözüküyor bana ya. Oo, iyi döndük. Ya bu kırk ayak meselesi zaten burada ya. Virajlara yani çok faydası oluyor bunun. Şehir şehire girsek iyice yavaşlarız. Neyse ne diyordum işte şeyde kalmıştık. Valorant'ta yayından çıktım. üç beş tane abone kasmaya çalışıyorum. O işte hani vakit alıyor biraz. Aynı zamanda Kick'te de yayındayım. İnternette, bilgisayarda böyle bir saçma sapan hareketler de var. Biz de gemici dayıya korna basalım. Oradan geçmek çok zor.
Çıkmasam hayatından bir köşede kalsam, İster arkadaşım ol, ister olsam. Kaldı altı saatimiz. Bundan sonra hangi tırı alayım diye düşünüyorum. Şöyle bir MAN mı alsak, bir Daf mı, MAN mı, Renault mu? Bakacağım artık ben. Ya bu rahatı, bu konforu biraz zor buluruz. Ama denemeye değer yani. Ben işte yavaş yavaş gitmeyi hiç sevmiyorum. Bana böyle tır yani yüz elliyi görecek, o yüz elli yüz altmışı görecek. Yani onunla hani o tarz sürüşü daha çok seviyorum. Baksana hiç hızlanmıyor araba. Ben burada bile tekere geldiğini hatırlıyorum. Volvo'ydu sanırım. Ya Volvo'ydu ya Scania'ydı. beş saat var. Hızımız yüz on yediye geldiğinde bile şey çok fark etti. Ha, şimdi burada bir yüz yirmi yapabilirim belki diye düşünüyorum. Hadi bakalım lan. Hadi lan bas lan. Hadi lan bas lan. Yok, yemedi. Tekrar düşmeye başladık. Ya bir yüz sekiz yüz yedi görür belki. yüz sekizi gördük, yüz yedi gördük. Aynen. yüz üç görmez. Belki artık. Çok iyi tahmin. Aracı biliyoruz artık ya. Tekrar bir hızlanacak yüz on dörtlere. Aa, iyi.
Karşı şeride geçeyim dedim. Böyle güzel güzel gideyim dedim de <laughs> bak. Oo. Hadi bakayım. Çok sıkıntı yaşayacağız. Aracı tamire götürüyorlar. Araba giderken kendi kendine stop ediyor lan. Güzel olurdu ya. Keşke var ya girseydim. Vallahi cesaret edemedim. Navigasyon gider kafayı yer diye cesaret edemedim. Bir daha şansım olursa gireceğim. Vallahi billahi girdik. Of. Direkt tek kafa kafaya kondurmada direkt ölürüz arkadaşlar. Videonun konusu değil, ters şeritten tır sürüyor. Tabii ilk şeyde girmemiz lazım tekrar içeriye. Ya tırlar soldan geliyorlar yani gelişe göre. Abi gelmeyin lan. Bari böyle selektör yapayım. Tırı da ters şeride girince şahlandı. <laughs> Hayda yüz yirmi ile gidiyoruz. Yaz babacım yaz. Daha çok yaz. <laughs> Kral hareketler peşindeyiz. İyi. E vallahi buradan Allah'tan kimse gelmedi. Amerika'da olsa giyinmem, helikopterlerle gelmişlerdi. F B I'ler, C I A'ler. Allah buradan da mı giremiyorum? Allah giremedim. Buradan şansım var mı? Allah. Allah direkt araba hurda olur direkt. Yavaş gel lan. Of. Hadi bakayım. dört saat kaldı. Ya yürek yemiş ya, bir de üstüme doğru sürüyor ara şeyi. Sabah yürek yemiş buraya gelmiş. Ha bunu da ekleyeceğim şeye. Evet arkadaşlar, kaza yaparım dedim, yapmadım yapmadım yapmadım, çok iyi. Yani yüzde otuz hasarı olan bir araçla şu an gerçekten yani çok iyi dayandık ya. Çok muazzam dayandık yani. Çok şey oldu ama sağlam sıkıştırmadılar şükür. Hadi oğlum ya, bir şans ver girmem için ya.
dört saat kaldı. Hadi oğlum. Hadi babam bir şey, bir şans ver. Ya baksana ötekilerden girseymişim ben hemen çıkıp kaçarmışım. Bunda kaçma şansım da yok. Yuh ya. Bir tane giriş koymamışlar. Allah. Yapma. Dorse yüzde yedi. Ya yüz binlik işte. Güzel para gelir, o sıkıntı olmaz da. Arabaya çok hasar verdik. Eksiksiz tamir yapacağım ya. Para sıkıntımız yok. Bizim olayımız şey yani, çalışıyoruz mu çalışıyoruz. <laughs> Hala daha bir tane çıkış yok ya. Şeridin bağlanması yok, geliş gidişin. Bu herhalde yol sonuna kadar böyle gitmez inşallah dedim ama ileride yol ayrılıyor. Allah inşallah ayrılmaz olsun. Hadi birleş ya. Vallahi gözüm hep böyle ufuklarda. Hele şu tırlarla mırlarla var ya, kafa kafaya. Allah. Burada bir vurduk. Ah. Yatırmadık. <laughs> Tır hızlanıyor. O durmuyor tır. Hadi birleştir şu yolu. Ya tam yaklaşık bir üç saattir net. Yani üç saattir ters şeritte. Hangi başlığı koyayım videoya diye bilemiyorum yani şu anda. Vallahi geçiş buldum. Of. Tam birine kafa kafaya ama o adam, o adam gitti. O adam, <laughs> o adam yok oldu. Bizim araç da kıpkırmızı oldu. Bir anda frenleri falan tutmayabilir. Aslında böyle bir simülasyon da koyması lazım ya. Farkında mısınız yani yolda yağmur olmayınca nasıl fark etti yani sürüş? Ultra, ultra plus fark etti. Ama bu arabaya yani bence bu E T S üçü çıkartırlarsa araç hasarları falan da gözükmeye şey yaparlar yani. Kır ya camı, camın çeyreğini kır, tamamını kır, yarısını kır, azıcık kır. Olması lazım ya. Bence. O Hannover'de miydi bu maden? Oraya ben hayran kaldım ya. Orayı çok güzel yapmışlar orada. Bak burası da çok güzel. Yeni yol yapım çalışması falan gibi böyle.
Vallahi çok detay koyuyorlar. Çok güzel detaylar koyuyorlar. Helal olsun Kemal. American Truck Simulator diye bir oyun daha var. Bundan şey olarak alternatif olarak yapmışlar gibi böyle hani zaten. Amerikan tırları var. Bu hani Mack'lar, Peterbilt'ler falan var. E, oyun bana şey değil. Yani buraya aslında hani onu koyabilirlerdi bence. Nadir olmak şartıyla hani olabilirdi. Marş almıyor. Şöyle şoförü bir dinlendireceğim. Aa, dinlenme yeri o ters şeritten. Bakalım geçişimiz varsa. Yok. iki saat kaldı. Taş çatlasın o araba iki defa falan öyle yapar. Adamlara biri koydum, stratosfere uçtu adamlar. Neptün'de takılıyorlar vallahi şimdi. Satürn'de mi, Neptün'de mi, Mars'ta mı adama bir koydum kafalama. Hızı da sağlamdı. <laughs> Adam uçtu. Geçen gün ayrı Sero'ya da öyle olmuştu. Allah. Bu virajları gel desen diyorum başka tırla yok babam. Heh. Ha, burada dinlenme yeri varmış, fark etmedim valla. Kusura bakma şoför kardeş. Hadi bakayım. Düz. Gideceğimiz yer de böyle maden gibi bir yer olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani sonuçta bir maden malzemesi aldık. Bu videonun bir önceki kısmını kanalda hem canlı yayınlarda bulabilirsiniz. Hem de e, şeyde kankalar.
Videolar arasında yani yaklaşık dört beş gün falan atar diye düşünüyorum en fazla. Ard arda aynı mesela hani hep ard arda Valorant yüklemek de istemiyorum. P U B G yüklemek de istemiyorum. Hepsinden yapmam lazım ama bazen çok ihmal ediyorum biliyorum yani. Çünkü mesela bir yerde bir ekip var. Sürekli onlarla birlikte oynadığım bir ekip var. E şey yaptığımda hani onlar seslendiğinde hadi diyorum oraya bir gideyim. E orada kalıyoruz yani. Müşteri istiyorsa tamam. Uyutmam adamı diyeceğim. Uyutmamız lazım baba. Bakalım. Bizim şeritteyse bir yapıştırırız şöyle. Hı. Bu uyku yeter ya bizim bacana. Oha, hasar doksan dört oldu lan. <laughs> yirmi üç otuz sekiz, ben o fotoğrafı şey yapayım. Arabada hiç sıkıntı yok baba. Arabaya hiç kızmam. Araba vallahi hiç arabaya kızmam, bizim hatamız. Ama gider. Eminim gider. Hızlanacak da şimdi. Sürekli vurduk ki baba sağa sola sağa sola. Ya araba da yavaş yani, mecburen hızlandı mı daha çok alsın istiyoruz yolu yani. Ciddi böyle bir değişik güzel bir şey olursa inşallah ee, iyi bir markanın yeni çıkan böyle bir güzel bir tırı olsun da alalım be. doksanlarda hız, doksan sekiz, yüz. Nasıl yani neredeyse yüzde yüz mesela tamamen ar- hasarlı ya araç. Şu virajlara bir kaza kokusu alıyorum ben de. Şimdi bir tık kazada gideriz. İlk kazada gideriz arkadaşlar, ilk kazada. Allah ben tırsmıyor değilim. Tırsmıyorum desem yalan söylemiş olurum. Yüzü geçmiyor araç, bak bak bak.
Ah helal lan. <laughs> Dedim kapattı vallahi. Hadi ya kırk dört dakika ya. Hadi ya. Bunda vites mites her şey dağıldı. Her şey dağıldı arkadaşlar. Ya şu yola gidemezsem bir daha gidemem. Yani servis falan dedik mi yol uzarsa eğer tamam derim yani. Sıçarım derim videosuna. Baş, direkt teslimat iptal. <laughs> Gitsinler geri, geri, geri götürürüm onları. Teslimat otuz yedi kilometre kaldı ya. Çok az bir zaman kaldı. Götürür. Tamam. Söz ya yükü bırakayım. Direkt yani direkt şey gö- götüreceğim. Servise. Şey de olur aslında. Beni diğer şoförler hani götürseler götürürler. Ben de şey yapmış olurum yani. Başka bir araç alıp şey yaparım. Hep şöyle şey yaparım böyle şey yaparım da nasıl olacak bilmiyorum. Kara köprü nar döktü ley, aman diley diley ley. Kaç kaldı? yirmi beş. Vallahi bile bu, bu hızla bile, bu arızalı araçla bile vurdurduk. <laughs> Önümde bir de durdu, görüyor musun şerefsizi? Kaç kaldı? yirmi kilometre. Kesin bir iki kere yapar artık. Bu artık normal. Ya bari altmış dokuz nokta beş milyon avroyu görseydik ya. Ya var ya benden başka bu şekilde para kazandırmaya çalışan bir tane şoför yok. Bir tane işçi bulma kurumuna gidip bu boş arabaları şey yapmak da gerekiyor. Şoförlendirmek de gerekiyor. on beş dakika. İki defa olmayacak herhalde. Bir iki defa yapar dedik de. Kaç kaldı? yedi dakika. Dorse hasarı da yirmi iki oldu. Hadi bakayım. Bir burada tamirci varmış. Allah buna da çarpıyordum.
Dayıoğlu'nun ne gitmeye niyeti var ne kalmaya niyeti var. Hadi lan al marş. Burada olmaz artık diyeceksin. Kaç para geldi? Oha. Gecikme cezası, hasar cezası. Oh oh oh. Aldığımız paraya bak. Oh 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 oh. Hiç para alamadık. Vay be, üzüldüm ama. Ama kazalar peşimizi bırakmadı ki hiç. Dikkat, neydi? F beş miydi? Hemen ya, kaçtı bu. Glasgow'a tekrar gideceğim.
Evet kankalarım, yeniden merhaba. Videomuz ne yazık ki buraya kadar. Lütfen beğenen arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmasınlar. Sizleri çok seviyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın kankalarım. Bye bye.